En son kendiniz için ne yaptınız?
Kendim için hiçbir şey yapmadım. Hep çocuklarım için uğraştım. Kendim için bir tek yaşama devam ediyorum. Çalışıyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Allah'a çok şükür kimseye muhtaç değilim.
En son kendiniz için ne yaptınız aktivite olarak?
Bir şey yapmadım, sürekli evdeyim. Ev hanımı olduğum için sürekli evdeyim.
Sabahtan kahvaltı yaptım.
<laughs> Tamam, çok iyidir.
Yapmıyorum. Maaşımdan belki 1000 lira bile kendim için yemiyorum. Hep uşaklara yediriyorum. Uşaklar da bize ne derler biliyor musun finalde? Bizim için ne yaptın ki?
Üniversite öğrencisiyim. Üniversite burslarımı kullanarak Çanakkale gezisine gittim. Spor salonu üyeliğim var. Yani spor salonuna gidiyorum. Ayrıca geçenlerde Ati 242 konserine gittim. Hani çok güzeldi. Yani böyle yani şu an.
En son kendiniz için ne yaptınız?
Ya ben bir tek kendim değilim. Benim kendim ailem, eşim, çocuğum. Onlar için ne yaptıysam yaptım. Yani neler yaptım dersen ne isterlerse yaptım yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Onlar ne isterse yapıyorum.
Kendim için işimi düzgünce ilerletmek. 19 yıllık kuaförlük yapıyorum. Ailem için yaşam savaşı veriyoruz. Bugüne şükürler olsun. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah.